Günlük hayatta would ve could inanılmaz işinize yarayacak kullanımlar. Ayrıca tekrar et derken birisine come again kullanın. Yani repeat çok sıkıcı. Come again daha çok kullanılıyor. Would you come again please? Birisi size önemli bir konuda bir şeyler anlatıyor. Önemli veya önemsiz. Ama siz onu o an dinleyemiyorsunuz. Kafanızda başka şeyler var. Sebep her neyse. Şunu diyebilirsiniz. Sorry, I wasn't following you. Yani bu bilinçli bir şekilde seni dinlemiyorum, kabalık, terbiyesizlik olarak algılamayın sakın. Bu bir dürüstlük anlamında. Sorry, I wasn't following you. Yani elimde değil, bir şey başka bir şeyler geldi kafama, aklıma anlamında. Yine önemli bir şeyler anlatılırken dur bakalım doğru mu anlıyorum? Yani sen burada bir otel satın almak istiyorsun ve şu fiyatlara şu kadar zaman içinde. Yani ben dinlediğim detayları geri söyleyerek anlaşmayı sağlıyorum. O şekilde iletişim daha güzel oluyor malumunuz. Şimdi bunları yapmaya çalışayım. Um, I want to buy a hotel in Alaçatı. The thing is, I don't have a lot of time, you know. I have to buy it in a month. Uh, could you come again, please? Uh, I was talking about the fact that I need to buy a hotel in Alaçatı. Uh, could you help me? Um, sorry, I wasn't following you. Look, this is so important. Listen to me carefully. I need a hotel here in this town and I have only a month to do it. I need your help. We have a month, so please help me. Let me get this straight. You want to buy a hotel in this town and you have only a month to do it? Don't make me laugh. I mean, there aren't that many hotels, you know, available. So please give me more time, then I can help you. Böyle bir diyalog denedik. Umarım işinize yaramıştır. This will do. Yani bu kadarı iş görür herhalde. This will do.